Merhaba, karantinaya girdiniz. Benim de tecrübelerim biraz daha gözlemlerim oldu. Böyle devamlı yiyip içip yatıp televizyon izleyen bir Türk halkı kesinlikle koronavirüse karşı koruyucu değil. Ve elinde devamlı sigara olan, işte panik yapan, stres yapan, yani siz karantinada kesinlikle eğer bir bulaş gelse bundan kurtulmak için biraz zorlanacaksınız gibime geliyor. Çünkü normalde zaten etkili değil. Yani koronavirüs vücudunuza girdikten sonra sizi illa öldürecek anlamına gelmiyor. Böyle bir panik kimsenin istediği bir olay değil. İşte tehlikeli bir hasta grubumuz var. Bunlara bunları korumak istiyoruz. İşte Türkiye'deki sağlık sistemini bozmamak, ekonomik canlılığı bozmamak, bunlar da çünkü bizi geriye doğru götürür. Yani koronadan kurtulsak bundan sonra başka bir şeyler başımıza gelecek. O yüzden elinde sigara olan, işte efkardan alkol alıyorum diye böyle bir durumda olan bir Türk halkını kesinlikle tehlike bekliyordur. Çünkü birilerine bulaş illa olacak yine. Ama bu sizi mutlaka hasta edip ya da hasta ettikten sonra yoğun bakımlık yapacak durumda değil. Belli bir potansiyeldeki işte bir şans tabii ki bir şey var, bir istatistik var. Mutlaka birilerine çok büyük zararlar verecek. İşte bunlardan kurtarıyoruz. O yüzden öldük kaldık değil. Biraz dayanacaksınız. Evdeyken de on beş yirmi dakikalık egzersizler çok işinize yarayacak. Çünkü biraz ter atın, fresh hava alın. Ki bulaşları tabii ki çok iyi bir sterilizasyon mutlaka yapmışsınızdır. Evi, evi bir alışveriş için giden ve gelen kişi çok önemli. Onu mutlaka gerekli şeyleri yapacaksınız. El, ayak temizliği, el pardon yüz temizliği çok önemli olacak. Maske kullanımına dikkat edin. Maske kullanıyorsanız eğer maskenin devamlı el gidiyor oraya. Kirletiyorsunuz, kontamine ediyorsunuz. Aynı maskeyle tekrar çıkıp tekrar giriyorsunuz. Bunları yapacağınızda hiç maskeyle dolaşmayın, daha iyi. İnsanlardan uzak durursunuz. Elinizi ağzınıza götürmezsiniz. Yüzünüze götürmezsiniz. Çok daha iyi. Ama dediğim gibi egzersiz yapın. Bol bol alışveriş yaptınız biliyoruz artık. İçeride mutlaka bu karbonhidratlar, işte abur cuburlar ve su içmeyi de unutuyor olabilirsiniz. Fresh havayı da unutmayın. Şu anda bir üç dört günlük şu karantina tecrübemizde mutlaka yapılan yanlışları gördük. İşte birbirlerine yapılan ziyaretler, ev ziyaretleri, pijama partileri gibi bir şey oldu bunlar. E, sizden beklenti böyle değildi. Mutlaka sağlığınıza dikkat edin. O yüzden bu dediğimiz yanlışlardan da lütfen kaçının.